Kardeşlerim merhabalar, merhaba merhaba merhaba. Bugün sizlerle birlikte insanları cennete ya da cehenneme göndereceğiz. Daha doğrusu hapishaneye ya da dışarıya salı vereceğiz arkadaşlar. Öyle bir şey demiyorum, demek de istemiyorum ama oyunu onun üzerine kurdukları için bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar X ailesine hala katılmadıysanız aşağıdan abone ol butonuna basarak ve bildirimleri açarak X ailesine katılabilirsiniz. İsminizin sonuna da X eklemeyi unutmayın. Şimdi hızlıca oyunumuza geçelim ve oyunun tadını çıkaralım. Daha önce bu oyunu internetsiz en iyi oyunlar serisinde çekmiştik arkadaşlar. Aksakallı ve Berat Ali ile o videoya da şuradan ulaşabilirsiniz. Şimdi oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Yargılamak için dokun diyor. Spider-Man geldi karşımıza. Para kazanmak için süper kahraman olmuş. Çok güzel bir şey, kazansın. Parası helali hoş olur. Ben bunu meleğe gönderdim. Kanındaki radyasyon dolayısıyla karısının ölümüne sebep oldu. Bu Andrew büyük ihtimal. Abi kanındaki radyasyon onu pek alakadar etmez diye düşünüyorum ama eksi bir veriyorum. Baş aşağı öpüşmeyi seviyormuş. Baş aşağı hmm, ne desem bilemedim. Siz buna ne verirdiniz arkadaşlar? Onu da yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ben buna iyi bir şey ya, hani zaten evleneceklerdi. yirmi diyor cennet diyor yak diyor ya da bir de diyor yak diyor. yirmi puan almış. Biz bunu o zaman cennete gönderelim. Bölümü tamamladık arkadaşlar. on yedinci bölüme geçmişim bu arada. Canım sıkılınca da oynuyorum. Şimdi bu kimmiş? Her zaman spoiler verir. Abi ben spoiler sevmiyorum. Bunu böyle bir beş puan vereyim, cehenneme gitsin. Her gün diyete başlar. Her gün diyete başlıyor ama diyetini tutmuyor. Buna bir iki daha verelim, böyle cehenneme doğru yollasın. Bar tuvaletlerine arkadaşlarının numarasını yazar. Hmm, bak bak bunu ben hiç yapmadım ama yapmak da isterdim açıkçası. Kardeş, bar tuvaleti arkadaşının adı yazılır mı la? Allah aşkına ya. Ben buna bir cehennem yirmi vereyim. Vallahi full cehennem çıktı la. Git la yanla, git la. Arkadaşlar bunu da cehenneme gönderdim. Şimdi oyunumuza devam ediyoruz. Burada bileğiş var. Sağ tarafında da bir tane gazinoda çalışan ablamız var. Birini kurtar, birini yak diyor. Yaktık yanlışlıkla. Yanlışlıkla yaptım valla. Bu doktor. Doktoru kurtar. Oğlum çok hızlı oluyor. Yanlışlıkla yaptım ikisini de. Bunlardan birini yak diyor, birini kurtar diyor. Şöyle yapalım. Tipine göre yargılıyoruz insanları. Arkadaşlar karşımıza biri geldi. Yine bir karakter bu karakter. Aşı korkusundan doktora küfreder. Helal hoş olsun. Matematikte kötü olduğu için kaç yaşında olduğunu hesaplayamaz. Bundan bir şey olmaz. Ben de hesaplayamıyordum küçükken. Ankara'da okuyorduk işte öyle lisede. Matematik derslerim çok kötüydü benim ya. Vallahi çok kötüydü. O yüzden sana bir on puan veriyorum. Daha fazla yemek yiyebilmek için evlenir. Hmm, keşke ben de evlensem. Gönder on. Geç hadi cennete. Arkadaşlar bu arkadaşı da cennete gönderdim. Bence gayet cennete gitmeye hak kazanmıştı. Bazı şeylere yanlış basıyorum bu arada ya. Evet şimdi geldi bir tane Jack amcamız var. Bu Sincanlı bu amcamız. Ben Jack Rain lise öğretmeniyim demiş. Yalana yakın diyor. Yalan diyelim.
Tamam, bilim adamıyım. Gönüllüler üzerinde deney yapıyorum. Gönüllüler üzerinde deney yapmıyordur. Bu yalan atıyor kardeş bu. Buna da yalan dedim ben. Doğru söylüyorum dedi. Yine yalan dedim. Ama bu benim hatam değildi. Yine senin hatan abi. Gönüllüler üzerinde deney yapmıyorsun bir kere kardeş sen. Ailesinde büyük bir tazminat ödendi. Yalan. Evet doğru, isterseniz hesaplarımı kontrol edin. Her şeyi harika hesaplamıştım. Ölmemesi gerekiyordu. Yalan atma kardeş. Evet benim hatamda, hesaplarım yanlıştı. Sen var ya direkt cehennemliksin ya, git yan ya. İnsanların üzerinde deney mi yapılır lan? Hayvanların üzerinde de yapılmaz, insanların üzerinde de. Birini kurtar birini yak bölümüne geldik arkadaşlar tekrardan. Bunlardan hangisini yaksam diye düşünmeye çalışıyorum. Şöyle yapalım. Aha Thanos. Thanos'u yakmayacağım abi. Ben Thanos'u seviyorum. Şirin Baba'yı yakacağım. Gönderdim. Bunları da yaktım arkadaşlar. Bu kim? Bu Breaking Bad'deki dayı bu kesin. Neden buradayım ben? Sadece bir lise öğretmenim. Hayır. Sen lise öğretmeni değilsin kardeş. Sen kötü işler yapıyorsun. Dizini izledim. Senin diğer işini de biliyoruz. Üretim ve satış işi hakkında ne diyorsun? Senin diğer işini de biliyoruz. Evet, ayrıca oto yıkama işim var. Rakiplerini öldürdün. İş ortağını her şeyi itiraf etti. Ha, o hergele mi benden kurtulmak için iftira attı? Artık tek bir kelime etmeyeceğim diyor. Gömdüğüm paraları bulduk diyeceğiz ya da diyeceğiz ki yeni Ghost Fring'in suçlamaları karşısında sessiz kalacaksın. Gömdüğüm paraları bulduk dedik. Kahretsin, daha derine gömmeliydim. Aa, o para aileden ailemden miras kaldı. Parmak izlerin, paketlerin ve silahların üzerinde bulundu. Lock. Güzel yaptım çünkü hasta çocuğumun dedi, okuyamadım ki. Abi bu adam bir şey satıyor, kötü bir şey satıyor, tamam mı? Aynı zamanda da öğretmen ama kanser hastalığını yenmek için satıyor. Bir yandan iyi, bir yandan kötü ama bunun hapis yatması lazım abi. Gitsin hapis yatsın ya. Gönderdik bunu da Sincan cezaevi lah diye. Evet arkadaşlar, yine karşımıza bir tane kadın ablamız çıktı. Saçları pembe mor bir şey. Bu arada on bin özel ben de saçımı boyatayım mı? Onu soracaktım, merak ettim bak. Evet, müzik duyduğunda dans etme huyu vardır. Müzik duyduğumda benim de dans etme huyum var. Ya hele bir Ankara havası falan çalsın böyle bak diye oynarım kardeş yani, anlatabiliyor muyum? Müzik duyduğunda dans etme huyu vardır diyor. Güzel bir şey. Her gün boş zamanında pratik yapar. Şarkı pratiği yapıyor kardeşim. Bu da güzel. İlgileri üzerine toplar. Toplasın, güzel. Cennetliksin sen lan sen. Sen var ya sen. Sen cennetliksin lan. Bu kimmiş? Hayallerini gerçekleştirmek için on beş yaşında evden ayrılmış bu ablamız. Güzel bir şey. Hayalleri için koşuyor sonuç olarak. İlkokul öğretmeni asla şarkı söyleyemeyeceğini söylese de başarılı bir şarkıcı olmuş. Helal olsun sana abla. Bir yardım derneğinin kurucusudur. Helal olsun dedik, sen cennetliksin abla direkt. Gönderdim seni. Aslan bacım benim. Geç kardeş. Evet, yeni bir kardeşimiz geldi. Bu ne diyor? Cesur olduğunu kanıtlamak için kendini bıçakladı. Hmm. Sen insan kendi bedenine zarar verir mi kardeşim ya? Açken agresif olur. Ben de agresif oluyorum, o yüzden bir beş puan artı verdim. Çocuksudur. Ben de çocuksuyum.
Artı verdim. Cennet mi cehennem mi? Kendini bıçaklamış, Allah'ın verdiği bedene kıymış bu da. Yine de affetmek lazım lan. Onunla onun arasındaki iş, ben karışamam kardeş. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma hala abone olmadıysanız aşağıdan abone olabilirsiniz. Bildirimleri açmadıysanız da bakın kardeşlerim, şu bildirimlere bir tık tık yapın ya. Bir tık tık yapın ya. Hani Ankaralılar nerede oğlum? Ankara güçlüler nerede? Gençler Birliği'ler nerede? Allah aşkına bir tık tık yapın ya. Tık tık yapın. Kırıkkaleliler, Kırşehirliler. Siz de Ankaralı sayılırsınız oğlum. Gözünüzü seveyim ya. Allah Allah. Allah Allah. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yarınki videoda görüşmek üzere. Bay bay.